Hey!
yirmi iki yıldır sustum. Artık bildiklerim bana yük geliyor. Bu topraklar çok şey gördü. Ama Ali Hikmet Bey gibisini görmedi.
Çabuk beyime haber verin. Diyeceklerim var.
Hayırdır Mustafa, nedir telaşın bu saatte? De bakalım.
Beyim, izlerini buldum kaçakların. Buldum onları.
Ne duruyorsun o halde, ne bekliyorsun? Davranın!
İki büyük aile aynı kaçaklar için bir şafak vakti sürek avına çıkacaklardı.
Uzatma. Anlaşıldı, tamam.
Ne oldu İsmail?
Yeğenin olacak izini bulmuşlar. Yürü Hakan, gidiyoruz. Yürü.
Ne? Nerede görmüşler? Kim dedi? Nereye gidiyorsun İsmail?
Hülya! Hülya! Buldular. Toparlan çabuk. Gidiyoruz.
Ali Hikmet'in gözünü kan bürümüştü. Kendi kanından, canından olan kızına düşman olmuştu. İhaneti bedelsiz bırakmayacaktı.
Bas gaza Zülfikar.
Kan akacaktı o gün. Hakan terk edildiğinden beri tam bir yıl beklemişti. Hülya düğün günü onu ortada bırakıp kaçtığından beri günleri sayıyordu.
İkisini de alnının çatından vuracağım.
Bu taraftan beyim. Sazlıkların arasında.
Ali Hikmet bizden önce gelmiş.
Gel. Gel. Nehre ineceğiz. Bulacağız onları.
Durun! Bu tarafa gideceğiz, yürüyün.
Beyim, baykuştur o. Ev bu tarafta kaldı.
Yürüyün dedim!
Geldiler Erdem. Erdem çabuk.
Durun!
Erdem hadi Allah aşkına. Çabuk Erdem.
Baba! Durmayın! Yakalayın şunları! Gidin getirin!
Erdem! Erdem!
Abla! Abla! Abla!
Ahmet! Ahmet!
Abla gel!
Bırakın beni! Katilsin sen! Kızımı öldürdün sen!
Hülya!
Katilsin!
Hülya! Sen nasıl evden kaçarsın? Sen nasıl benim namusumu ayaklar altına alırsın?
Katilsin katil!
Sen, sen benim neler yapabileceğimi bilmiyor musun? Seni de öldürürüm. Seni de gebertirim ben. Alın bunu. Eve gidiyoruz.
Abla!
Ahmet! Ahmet! Oğlum!
Hayır. Ne yaptın sen?
Hayır. Hayır. Ahmet! Yardım edin! Ahmet! Ahmet! Hadi çabuk! Çabuk!
Baba.
Dayan oğlum. Dayan aslanım. Dayan. Bas şu gaza çabuk. Bas. Dayan Ahmet'im. Dayan.
Oğlum. Bir tek günde kaç insanın kaderi değişir? O gün alabora olan sadece bir kayık değildi. Ali Hikmet can yakmak isterken canından çok sevdiği oğlu Ahmet'inden oldu.
Gel yenge. Hadi gel odaya gidelim. Yenge. Yenge.
Münevver Hanım.
Başat suyunu mahvettin. Bütün ailemi yok ettin. Senin gibi bir kızım olacağına olmaz olsun. Ölmek istiyorsun öyle mi? Ölmeyeceksin. Yaşayacaksın. Yaşayacaksın ki bana çektirdiğin ne kadar acı varsa hepsini sen de çekeceksin.